Ettaibu mine zembi, günahına tövbe eden kemen la zembele, günah işlememiş gibidir. Vel müstağfiru mine zembi, günahından estağfurullah, döndüm ya Rabbi diye. Ve huve mukimun aleyhi, yani estağfurullah diyor ama devam ediyor. Yani içkiye devam ediyor, estağfurullah diyor ama içmeye devam edecek. Faize devam ediyor, estağfurullah, estağfurullah. Hoca beni affeder mi? Hocam diyor. Allah beni affeder mi? Affeder. Ama biliyor ki ertesi günü tekrar efendim faizine devam edecek. Yani şimdi bize soruya göre cevap veriyorsun. Yani içki içtim, Allah beni affeder mi? Sıdkı sadakatle tövbe edersen. Efendim faize bulaştık, Allah affeder mi? E, efendim felekum ru'usu emvalikum, ana paranızı alın, faizden vazgeçin. E, Mevla affeder, eder ama ve huve mukimun aleyh, ona devam eden kişi kel müstehzi bi Rabbi, Allah ile alay etmiştir. Alay ediyor bu adam. Alay ediyor. Komiser diyor ki bak seni yakaladım, bu sefer seni affedeceğim. Tövbe ettim, tamam bir daha yapmayacağım memur bey, komiser bey, efendim e, polis bey, bir daha yapmayacağım bunu. Ondan sonra he he gülüyor. Yani beni bırak, ondan sonra ben yine gideceğim. Hırsızlığımı devam ettireceğim. Alay mı ediyorsun sen? Yani tekrar daha kelepçeler çözüldüğü gibi gidiyor, aynı yanlışı işliyor. Ondan sonra tekrar yakalanıyor. E işte beni yine bırak, beni yine bırak. Şimdi bu buna benziyor. Dikkat etmek lazım. Yani günaha tövbe edince Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle velem yusirru ala ma faalu. Oyunlar günahlarına ısrar etmezler. Allah tövbeyi nasuh nasip eylesin.